Ne hale geldiğini, görün karılarınızın ve kızlarınızın ne hale geldiğini, görün ve utanın, Allah'tan korkun. Mekteplerin kapısında mübarek Mehmetçiğin bekletilmesinden utanın, utanın, haya edin. Bir milletin mektebinin kapısında asker bekler mi Allah'ım? İlim yuvasının kapısında jandarma bekler mi Allah'ım? Bizim memleketimizi ne hale getirdiler? İslam'ı tepeleyenler, Kur'an'ı vicdanlardan sökenler ne hale getirdiler? Bir milletin mektebinin kapısında asker bekler mi Allah'ım? Bu milletin ne korkunç bir kaderi varmış Allah'ım! Neslimizi kime teslim edelim Allah'ım? Çocuklarımızı kime verelim Allah'ım? Bizi sahipsiz mi koyuyorsun Allah'ım? Sultan Fatih'in hatırı yok mu Allah'ım? Muhammed Mustafa'nın hatırı yok mu Allah'ım? Evliyaullah'ın hatırı yok mu Allah'ım? Bizi kime bırakıyorsun Allah'ım? Din olmazsa insan olur mu kardeşlerim? Bir mektepte din dersi olmazsa kapıda jandarma bekler kardeşlerim. Bunu niçin anlamıyor politikacılar? Bunu niçin anlamıyorlar askeri erkan, niçin anlamıyor? Niçin anlamıyorlar? Neden işin hakikatine inanmıyorlar? Kardeşlerim, din olmazsa memleket yıkılır. Dünyada dinsiz kimse yok olmamıştır tarihte. Tarihte dinsiz bir kavim göremezsiniz. Mümkün değil, değiştiremezsiniz. İnsan nasıl havaya muhtaçsa, hüveye, Allah'a da öyle muhtaçtır. Din o kadar mühimdir ki, vicdanların hakikati din ile kaimdir. Bir vicdandan dini çıkarırsanız, o vicdan kokuşur, mahvolur. Hiçbir şuur kalmaz. Öyle olmamış mıdır? Kadınlarımızın, kızlarımızın hali bundan başka bir şey midir? Her yerde söylüyorum ve söyleyeceğim. Eğer şu memlekette bir takım politikacıların, gazetecilerin, profesörlerin söylediği gibi özgürlükçü demokrasi varsa bir Müslüman hoca da her şeyi söyleyecektir. Özgürlükçü demokrasi var mı kardeşim? Var. Ben de söyleyeceğim. Yok, hocalara hürriyet yok. Tık bakalım zindana beni, tık bakalım. Hayır. Hürriyet varsa ben de konuşacağım. Özgürlükçü, mözgürlükçü demokrasi, laf luf, cart curt, ben de konuşacağım.
Bir gazeteci her rezaleti işleyebilme hürriyetine malikse, ben de şu Kur'an'ı anlatma hürriyeti istiyorum ve söyleyeceğim. Gerçekler konuşulmalı artık. İslam anlaşılmalı artık. Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam tecelli etmeli ve bizi toplamalı başına artık. Çok dağıldık, çok dağıldık, çok darbe yedik. Fani kişilerin peşinden çok gittik, çok gittik, mahvolduk. Artık ey merhum millet, ey Müslümanlar, toplanın Hazreti Muhammed'in etrafında, toplanın Resul-i Zişan etrafında. Tıpkı Uhud Harbi'nde darbe yiyen sahabenin en sonunda kutup yıldızı gibi bekleyen Habibullah'ın etrafında toplanarak müşrikleri mağlup ettiği gibi toplanın. Allah'ım.